Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition serüvenine, daha doğrusu serüveninin ilk bölümünü çekiyoruz. Ee, diğerimiz Minecraft Pocket Edition Pocket Edition tanıtım olacak. Yani oldu. İki bölümünü çektim. Ee, bir ocak yaptım. Bir tane de e, araba yaptım. İstiyorsanız gidip izleyin. Like atın. Ne bileyim, abone olun. Bir şey olun yani. Neyse, başlıyoruz. Yeni dünya açıyoruz. Adı Yusuf Survivor. Yusuf Survivor olsun. Adventure e, oldu olsun. Yok, creative değil. Creative değil, survival. Oldu olsun. Neyse arkadaşlar, bakın buraya şimdi size bir şey göstereceğim. Buraya dokuz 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 yazarsanız bakın ne olacak. Başladım. Hoppa, bakın köyde doğduk. Arkadaşlar şimdi e, ben bu dünyaya kaç kere üst üste geldim. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Kaç gün üst üste. Yani Minecraft'ı ben kaç gün bölüm çekecektim. Abi hep de aynı şeyler çıkıyor zaten. Bakın arkadaşlar. At. Obsidian pek işime yaramayacak ki. Nether'a gidebiliyor mu bunda? S'ler. Hijyen Plus S'ler. At şunu şuraya. At bunu da. Çekil şimdi şunu da al. Ya da hiç bunu ellemeyelim. Aldık işte chest'i. Şimdi arkadaşlar öbürüne gideceğiz. Öbüründe benim sevdiğim bir şey var. Ee, bir de bakın burada. Kum. Hı hı, bakın. Lan ne oldu? Arkadaşlar birazdan şunda yangın çıkacak. O yüzden zaten bu köyde hiç durmayacağız. Direkt ben kaçacağız gideceğiz. Kaç dakika olmuş? Oo, bir iki dakika olmuş bile. Arkadaşlar videoları on dakika on dakika çekeceğim. De buraya tahtaları kim koydu? Neyse. Neyse. Arkadaşlar iki abonemiz olmuş. Güzel. Ee, bir haftada iki abone. Aslında iki hafta mı? Bir buçuk hafta mı? Bakın. İki tane ayrı patım. En sevdiğim bölüm. Hiç buraları ellemiyoruz arkadaşlar. Neden oldu bilmiyorum. Eğer bu chestleri kırmaya çalışırsak bizi oyundan atıyor. Şimdi birazcık daha yemek toplayalım. Bana ne tohumdan. Ben havuç topluyorum. Havuç. Bir kanal vardı, patatoyu yani patatesi takıntı haline getirmiş. Benim de takıntım havuç ulan var mı? Kır hepsini. Havuç. Oh, havuçlara bak havuçlara. Ne kadar tatlı havuçlar.
Arkadaşlar bu arada görüyorum hani videoları ne bileyim beğeniyorsunuz, şey yapıyorsunuz, yorum yok. Yorum olmadan hiç olur mu öyle? Bütün bu tarlaları ben boşaltmayı düşünüyorum. Zaten bu video hırkızlık olsun. Adı hırkızlık olsun. O oralardan da çaldık. Hepsinden çalıyoruz. Tamam mı? Videonun adı hırkızlık. Ama bak hırsızlık değil. Altını çiziyorum. Hırkızlık. Türkçenin geldiği son nokta olarak. Türkçemiz, güzel Türkçemiz en son olarak hırkızlık. Aa, burada bir sürü havuç var lan. Düşmüş. Hoppa. Oh, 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 oh. Bol bol bereketli topraklar. Zaten gece olduğunda. Oh, havuçlara bak havuçlara. Ne kadar tatlı. Karına. Bir sürü havucum var. Ho ho. Tavşanım ben. Tavşan. Tavşan insan. Buralarda bir yerde patates olması lazım. Aha patato. Bu nasıl bir simetri? Abi şu çıkma. Patates. Patates. Patatesleri çok sevmiyorum arkadaşlar ben. Havuçlar daha iyi. Daha çok geliyor havuçlar. Kardeşimin sesleri geliyor. <laughs> Birazdan ee, burada olduğum için bana kızabilir ya abi neden girdin filan falan filan Inter Milan. Yavuz Alp. Videodayım gel.
Niye lamba açık?
Hangisi?
Tuvalet.
Bilmiyorum.
Ne?
Gel. Videodayım.
Hmm. Harbi mi?
Arkadaşlar Yavuz Alp e, kardeşim.
Benim.
Nasılsın Yavuz Alp?
İyiyim.
E, bir önceki mangal mı ateş mi diyeyim ona, ne diyeyim?
Mangal.
Mangal videosunda da vardı yani tanıtım. Ee, arkadaşlar ben tanıtımları buldukça internetten falan veya kendim bir şeyler yapmaya çalıştıkça çekeceğim tanıtımları.
Neler buldun şu ana kadar?
Şu ana kadar bir tek onlar var.
Göstersene.
Bir de asansör vardı.
Envanterinde.
Onu hiç çekmedim bile. Neden diye sorursanız arkadaşlar. Yani gereksiz böyle tepeye bir tane su koymuş. Sudan iniyorsun çıkıyorsun yani. Bunun video değeri bile yok bence. Değil mi?
Hmm.
Yavuz Alp de benim sözlerime karşı.
Ben bir tane daha asansör biliyorum. Suyla değil.
Nasıl?
Seni bildiğin çıkarıyor. Tablolarla falan yapıyor.
Olabilir ama.
Tuzak, tuzak da var.
Tamam dur dur şimdi. Şimdi söyleme de. Spoiler mı deniyor ona? Ne deniyorsa o olmasın. Çekeyim onu. Güzel bir asansör ama. Bakayım daha fazla tarlası var mı? Baksana. Çok fazla patates ve havucum oldu. Aha bakın dedim size yanıyor. Ben aha orada bir tane daha tarla var. İnşallah havuç vardır orada.
Var.
Havuç! Havuç! En sevdiğim havuç. Havuç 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 havuç. Oh havuçlara bak. Oh doymadım daha. Devam devam. Devam doymadım daha havuçlara. Arkadaşlar bu arada e, yakında Yavuz Alp'e de bir tane kanal açacağız.
Açık zaten.
Açık da yani Yavuz Alp Şafak mı kullanacaksın sen? Hangisini?
Mobil game.
Hayır onu kullanma.
Neden?
Ne kadar olmuş? Bir dakika. Az kaldı.
Yetmez mi ya?
Şu şeyleri de keseyim. Yataklık malzememiz olsun. İki atıyor ya. Aynı kılıç iki atıyor. Normalde tek atması gerekmiyor bunun.
Diamond kılıç da iki atıyor.
Oha. Arkadaşlar orada ben benim kulağıma bir söylenti geldi. Yakın zamanda ee, nasıl lan? Minecraft'ta diamond düşürülecekmiş. Demirle eşit mi olacakmış? Neymiş öyle bir şey olacakmış.
Ha.
Yani benim arkadaşlarım bana öyle dedi. Şu daha birkaç bölümdür çıkmaya çalışıyorum. Ama çıkamıyorum yani. Arkadaşlar ben birçok bölüm çektim şu anda. Şansıma da hep bu köyde doğuyorum. dokuz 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 yazdığımda. Şunu.
Harbi?
Evet. Bu dağa hiç tırmanamadım. Bugün tırmanacağım. Sizin yanınızda tırmanacağım. Aa tırmandım. Yani çok da güzel bir şey yokmuş. Domuz kesmeyeceğim arkadaşlar. Sorsa günah.
Ağaç kes.
Ağaç. Kesmeyeceğim, kesmeyeceğim. İnat değil mi? Kesmeyeceğim. Ya bu köyden başka bir yer yok mu? Şöyle ufka doğru desem de zaten orası kapalı dünyanın sonu. Anca böyle gideceğiz. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah kafam.
Demir pantolonunu giysene.
Giymeyeceğim.
Neden?
Tam set yapana kadar giymeyeceğim.
İki tane var.
Tamam, ne var?
E birini şimdi giy.
Giymeyeceğim. İnat değil mi?
İnek. Abi inek.
Aa!
Tavuk da var.
Tavuk kesmeyeceğim. Tavuğu sevmiyorum. Pişirmem gerekiyor.
E ineğin ineği de.
Akşam mı oluyor? Şöyle ufka baş ufka karşı bitireyim.
Ama biliyor musun?
Like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.